Selamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdini vehdina ve veffikna lel hakkı ve ila tariqi müstakim. Bi bereketi hatmil Kur'anil azim. Ya Rabbi, şu anda yüce huzuruna durduk, ellerimizi açtık ya Rabbi. Ellerimizi boş geri çevirme ya Rabbi. Okunan Yasin-i Şerifler, Aşr-ı Şerifler ya Rabbi hatasıyla, noksanıyla kabul eyle ya Rabbi. Hasıl olan sevabı evvela Peygamber Efendimizin mübarek, aziz, latif ruh tayyibelerine hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. İlk Peygamber Hazreti Ali Adem Aleyhisselam'dan bugüne kadar gelip geçmiş her ne kadar peygamber varsa onların da ruhlarına hediye ediyoruz, vasıl eyle ya Rabbi. Din, vatan, hak ve hakikat uğruna canlarını seve seve feda eden aziz şehitlerimizin, gazilerimizin ruhlarına hediye ediyoruz, vasıl eyle ya Rabbi. Kur'an-ı Kerim elden ele, dilden dile, gönülden gönüle bizlere kadar ulaştıran sahabe-i güzin, tabi'in, tebe-i tabi'in, müfessirin ve muhaddisin ruhlarına hediye ediyoruz, vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, toprak altına çürümüş, isimleri unutulmuş, bir Fatiha okuyacak kimsesi kalmamış Müslüman kardeşlerimizin ruhlarına hediye ediyoruz, vasıl eyle ya Rabbi. Bilhassa burada toplanan aziz cemaatimizin ölmüşlerinin ruhlarına hediye ediyoruz, vasıl eyle ya Rabbi. Bilhassa okunan Yasin şeriflerden, Aşr-ı şeriflerden ya Rabbi Hüseyin kardeşimize yoldaş eyle ya Rabbi. Sırdaş eyle ya Rabbi. Kandil eyle ya Rabbi. Hüseyin kardeşimiz hayırlısıyla askere gidip hayırlısıyla dönmesini nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbim kazasız belasız askerliğini ifa etmesini nasip eyle ya Rabbim. Ya Rabbi döndükten sonra da hayırlı bir eş nasip eyle ya Rabbim. Hayırlı çocuklar nasip eyle ya Rabbim. Bütün ümmeti Muhammed'in çocuklarına ikram eyle ya Rabbim. Ya Rabbim annesinin, babasının, amcasının, teyzesinin vesaire kalbinden ne gibi dua geçiyorsa, ne gibi dilekleri geçiyorsa ya Rabbi hayırlısıyla tebdil eyle ya Rabbi. Hayırlısıyla kabul eyle ya Rabbi. Günahlarımızı affeyle ya Rabbim. Ya Rabbim namaz kılmamızı ikram eyle ya Rabbim. İkram eyle ya Rabbim. İkram eyle ya Rabbim. Bizi yok etmek isteyen dahili ve harici düşmanlarımıza fırsat vermeyip onları ıslah eyle ya Rabbi. Islahları mümkün değilse şayet onları Kahhar ismi şerifine kahru perişan eyle ya Rabbi. Kahru perişan eyle ya Rabbi. Kahru perişan eyle ya Rabbi. Havada, karada, denizde her yerde daima devletimizi, milletimizi, askerimizi, polisimizi daima muzaffer eyle ya Rabbi. Muzaffer eyle ya Rabbi. Muzaffer eyle ya Rabbi. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Allahümme Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab. Amin bi hurmeti Taha ve Yasin velhamdülillahi Rabbil alemin. Hüseyin kardeşimizin sağ salim gidip gelmesi için Bütün geçmişlerimizin ruhları için, hasreten Allah rızası için. El Fatiha.